Girap bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7000 lira çekiliyor. 959 959 959 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'larla 7000 lira. Girap bugün TikTok'a giriyor. <laughs> TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7000 lira çekiliyor. 959 959 959 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'larla. Mesela bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. <laughs> Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Hira <laughs> bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. A -a. Bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToklarla 7 bin lira. Gira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950 950, 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToklarla 7 bin lira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950 950 950 950, 950. sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'larla 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950 950 950 950, 950. sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'larla 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay yani 7 bin lira çekiliyor. 959 959 959 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay yani 7 bin lira çekiliyor. 959 959 959 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler, babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. <laughs> 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la.